Okula. Acaba bugün arkadaşım gelecek mi? İnşallah gelir. Dün gelmemişti. Şöyle gireyim. Şöyle gideyim. Merhaba hocam.
Oğlum bugün niye böyle geldin?
Hocam annem söyledi de kıyafetler kirlenmiş.
Tamam.
Kusura bakma. Ne haber gece?
Git senden ne haber köpek?
Allah. Ya biz kanka değil miyiz ya?
Köpek.
Ne köpeği köpek. Bak.
Siz orada ne konuşuyorsunuz?
Hiç Köpek diyor bana.
Köpek. Hoş köpek.
Hoş köpek.
Elimi getir buraya.
Ben korktum ya bundan.
Çabuk.
Hocam kıyafet var mı bir tane?
Şakam için her şey hazır. Yok.
Elimi getir. Köpek niye diyorsun Arda'ya?
Hocam ben bakın. Şimdi kitap okuyorum bak. Bakın.
Aferin sana.
Bakın burada dün gece
Gelin dersimiz başladı. Dırr, dırr.
Oturuyorum hocam ben. Oturdum. Otur lan. Gece biraz benden uzak sen.
Köpek.
Neyse. Merhaba hocam. Ayağa kalk.
Merhaba göt.
Bu kim lan?
Lan lan köpek.
Selam Nuray.
Bir dakika ya. Ya bu kim lan? Nurgur yetimati. Bizim hoca.
Şimdi.
Salaksın galiba. Kaçın.
Lan oturun, teneffüs gelecek.
Nuray. Çabuk 1+1 yok.
Teneffüs vurdu koca bye.
Bye. İnşallah ölürsünüz. Hocam inşallah ölürsünüz.
Lan git elimi getir ver çabuk.
Yo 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 yo. Kaç lan.
Bıcı bıcı yiyeyim.
Ne yapayım?
Yemiş gibi
Kokayım.
Bıcı bıcı yiyeyim. Yemiş gibi kokayım.
Ben hamburger yiyeceğim. Birinci süt içeceğim.
Ben de şöyle yiyeceğim.
Hamburger.
Ben de şöyle bu nedir şuşi, bu şey, bu şey.
Gece gece. Gel bu odaya biz bir kötülük yapak.
Nerede konuşuyorsunuz?
Hey pıs pıs yapıyor sen.
Pıs pıs diye yemek yiyorsunuz.
Hoca, hoca, hoca. Biliyor musun müdür seni atmış işte.
Evet.
Hoca, müdür seni atmış. Bana dün anneme şey yaptı. Söyledi ki artık hocanız yok. Hocanızı attım. Yürüyün gidin.
Yes.
Ne?
Başka hoca gelecek. Bizim suçumuz değil hoca. Siz dün de benim defterimi cırdınız. Hadi yürüyün gidin.
Yok cırmadım.
Yürü git, yürü git.
Ben çıkıyorum okuyacağım. Bayısın.
Bayis ben de çıkayım ya. Evime gideyim, uyuyayım. İyi geceler olmasın. İnşallah ölürsünüz. Araba kazası geçirirse. Bay.
Ay gideyim hemen
İnşallah bu hocamız ölür ya.
Aynen ya.
Gece, gece bay.
5 yıl
Bıp.
Gideyim ya. 5 yıl sonra.
Olacağım.
Ya kanka.
Ne?
Büyüdük sonunda ya. O hocadan da bıkmıştım ya. Gel bir gezek.
Salak buna cırladı.
Kanka.
Ahirim. Ne var?
Kanka. Akşam oldu, eve gidek de yemek yiyek. Ya da gezek. Ben seni takip edeceğim. Nereye gidek? Dur bir eski okulumuza bakak da. Hava tapına. Ne dersin? Hı?
Ben burayı sevdim.
Tamam burada oturak. Lan burada oturmaya yer yok. Gel şurada sandalye olacak.
Gidelim burada bir gel gel.
Allah rızası için bir kuruş.
Pizzacıya gidelim.
Bu kimin lan?
Allah rızası için bir
Pizzacıya yürü git Allah'ını seversen ya. Buraya mı? Gel.
Pizzacı neresi?
Pizzacı yok lan burada.
Var. De buldum.
Allah rızası için bir kuruş.
Allah belanı versin bir kuruş. Yürüsün gitsin ya. Ben de şöyle gideyim. Ya kanka emin misin burası pizzacı?
Evet.
Oo, sen pizzacı mı oldun?
Yes.
Oturuyorum ben burada. Bana çabuk pizza getir. Karışık olsun ha. Karışık olmazsa parasını vermem. Ne yapıyor?
Ben milletin pizzasını veriyorum.
Dur ben de çalışacağım. Ya da ben çalışmayayım. Ben zaten zengoşum. Şöyle gideyim ya. Ne yapıyorsun? Bu kim ya? Herkes de pizzacı olmuş ha.
Lan kıza mı bakıyorsun ha? Yürü git Allah'ını seversen. Yo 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 abi. Kıza bakmıyorum, duvara bakıyorum. Ha, kıza bakarsam böyle çarparım sana. Nerede bu dolu dilenci ya? Nerede ki? Oturayım da. Acıktım ya. Dur bir telefonla şey yapayım. Tut. Alo? Alo, pizzacı mı acaba?
Evet.
Allah rızası için bir kuruş.
Evet, pizzacı.
Bana bir tane pizza getirir misiniz?
Hayır.
Allah rızası için bir kuruş.
Tamam ben kuruş vereyim mi?
Ne?
0 kuruş. Sen biraz beni benzetiyorsun. Dur bir dur. Lan beni hatırlamadın mı? Fakir hoca.
Ne fakir hocası? Sen kimsin?
Hocam değil mi?
Benim öğrencim, canım öğrencim.
Ben gidiyorum eve, bay bay.
Vay uyuma vay. Ya neredesin sen? Gel buraya.
Canım. Canım benim.
Yürü git, bok yaptı lan bu. Bokumu ye.
Lan başkası yaptı, gel buraya canım öğrencim.
Yok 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 yok. Fakirsin zaten, yemeğin de yok.
Yok.
Git pizzacıda biraz kuruş dilen. Allah, bu neydi be? Kardeş ne yapıyorsun? Kafa atarım sana. Of, dur bir dilenciye para vereyim. Evet arkadaşlar.
Video.
Umarım bu videomuz bu kadardı. Yine yazmayacağım arkadaşlarımızı. Yani bakın
Nazik. Ne yapıyorsun Nazik?
paranı kasacağız. Biz bu video için ne kadar para harcadık. Yani ondan dolayı aslında benim 5000 falan filan vardı. Şimdi 15.000 20.000 falan filan yapacağız arkadaşlar. Ablam yine gitti. Ama abimle bitirdik. Ve arkadaşlar bay bay.